Nasıl öfkeyle gözlerime baktığını bir görsen.
Ben küçüklüğümden beri nasıl dimdik ayakta kaldım senin haberin var mı? Hı? Sen bunu hiç düşündün mü ya? Nasıl ben dimdik durdum? Nasıl ezdirmedim kendimi? Ya sen bunu hiç düşündün mü acaba? Ha? İşte bu öfke dimdik tuttu beni. Anladın mı? Belki de sadece böyle yaşamasını biliyorum ben. Sen bunu hiç düşünebildin mi ya?
Düşündüm. Düşündüm. Çok düşündüm. Niye dedim bu kız bu kadar öfkeli? Neden? Neden? Hak verdim. Ama şunu anlayamıyorum bir türlü. Neden babana bu kadar öfkeli değilsin? Ha? Neden değilsin? Seni daha doğurmadan terk eden babana neden öfkelenmiyorsun? Neden? Niye babaannene kızmıyorsun? Niye? Niye sorgulamıyorsun? Hepsini, her şeyi onlar yapmadılar mı? Her şeyin sorumlusu onlar değil mi? Niye? Sana silah doğrultan adamı nasıl affedebiliyorsun sen? Neden? Neden, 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 neden? Neden beni affetmiyorsun?
Bilmiyorum. Bilmiyorum işte, anladın mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum nedenini. Belki de bizden olmuyor. Biz birlikteyken yapamıyoruz belki de.
Olmuyor. Yaz yapma ne olur, gitme. Gitme Yaz diye yalvarmamı bekliyorsun değil mi? Burada çırpınmamı bekliyorsun değil mi? Artık gücüm kalmadı. Ben belki de o zamanlar daha güçlüydüm. Madem olmuyor diyorsun. Olmasın o zaman.